Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir mod tanıtımı değil de bir map inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. İsmi The Dream'mış. The Dream, The Dream, The Dream. Uf. Heh, burada. Evet. E, bu bir adventure arkadaşlar. Adventure haritası. Hemen başlayalım. Leader. Hemen devam. Bıp. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun dun. Başlayalım. Mm-mm. Arkadaşlar kardeşim gıcık ediyor. Ayşe hayır.
Anne bilgisayarda değil, bilgisayara girmeme izin vermiyor.
Hemen başlayalım. Ya arkadaşlar. İşte benim kardeş sahibi olmanın en kötü şansları. Ne bunlar? Ne ya? Sanki bir düğmeye basıyorum ya. Yok. Abi burada Herobrine şeyim lan. Ne? Kılıcım elimde. Hı. Golden Apple. Çıkalım. Chest odası. Hmm. Bir tanesinde lever olması lazım. Aha, kazma çıktı. Kürek çıktı. Evet. Küre, küreği buraya alayım. Hmm, biz orada yapacaktık zaten. O yüzden kazmayı verdi. Hemen yapalım arkadaşlar. Lever.
Çıkmalısın oradan. Oradan çıkmalısın. Evet çıktı. Ama yine kapandı.
Ben burayı kapatabilir misiniz?
Kör değilim. Ne bu? Aa, Fire Protection. Hmm.
Hadi gidelim.
Parkur mu verilir vere vere? Aa, son anda yedim.
Geri getirelim.
Getireyim.
Salak mı sandın lan beni? Hı? Arkadaşlar ben burada fileyi alacağım. Başka bir yere kullanmam zaten.
Anne teşekkür ederim.
Ağır değil ki ya.
Koy koy koy. Koy.
Abi.
İşte.
Biz puzzle'a geldik.
Tamam ya.
Yani.
O küçük ağzını da ver bana oğlum.
Dalga geçiyorsun galiba.
Ne?
Bu ne lan?
Oraya değil.
Şuraya.
Geçtim.
Pembe aslanlar.
Zehirli patates yemeli. Yemiyor.
Bu
Arkadaşlar ben parkur parkurlu harita vermeyin ya.
Ödevlerinizi yapın ondan sonra.
Ben ödevimi yaptım anne.
E şimdi ne olacak?
Ne zaman yaptın?
Okulda yaptım.
Bak buraya çikolata döktüm. Aldım.
Okulda yaptım, bilmediğimi öğretmene sordum.
Ne verdi sana, test mi verdi?
Yo, ben de bilmediğime çıktı.
Abi sen dalga mı geçiyorsun?
Çarşamba değil ya. Bir haberim yoktu.
Namazlık köşeye götür.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Namazı götür çek odaya onu. O mu?
Aa, bunun devamı varmış.
Oo. Peki.
Ay, bunun devamı varmış. Ben bilmiyordum. Hmm. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar. Yanındaki adamların
Göktürk. Ama beynini yeme bak ha.
hmm. Annemin kusuruna bakmayın. Kır, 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 kırıl, kırıl, kırıl.
Suluk nerede suluk?
Hmm, annem. İlk önce beynine mi basayım?
Evet.
Açar mısın? Formalite. Lütfen açar mısın kapıyı? Hadi açabilirsin. Seni oraya girdim de öldüreceğim. Geber. Geber. Arkadaşlar galiba burada bitti. Ben İngilizce pek... Heh. Arkadaşlar burada Facebook şey yani Twitter adresini veriyor. Burada mapı, map'i yapımcılar. Buraya buraya koy. Burayı anlamadım. Neyse arkadaşlar. Bugün bu kadardı. Öleyim bari öyle olsun. İzlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Göktürk.
Like ve yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi.